Birazcık daha şöyle bir derinlemesine bir bakalım şimdi. Arkadaşlar oyunda eh, casual oyuncuların hep en büyük sorunu işte ben hangi silah kullanayım, hangisi en iyi silah, işte böyle bir şey yok. Kendi hepinizin kendi oyun tarzınıza göre, kendinizin sevdiği ve ona göre oyun tarzınıza göre uyum sağlayabileceğiniz şekilde bu silahları nasıl e, yönetirim politikasını, yani bu silahları kendime göre nasıl ayarlarım olayını çözmeniz gerekiyor. Bu yüzden statlar ve daha önceden bahsettiğim şurada artılar, eksiler olayına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bir silahta en önemli olmazsa olmaz dedik. Ne dedik? Barrel dedik. Barrel en çok stat veren parçadır arkadaşlar. O yüzden barrel çok önemli. Onun dışında dediğim gibi susturucu olmazsa olmaz. Underbarrel yine en çok stat veren olaylardan. Ee, Warzone'da eğer e, bir v bir oynamıyorsanız, yani Trios veya Duos oynuyorsanız e, altmış mermi çok önemli taramalı silahlarda, çünkü mermi değiştirme hızınız, yani mermi adam ateş edeceksiniz, otuz mermiyi hemen adama sıktınız, kaçırdınız, mermi değiştirmeniz gerekiyor. Ne oldu? Mermi değiştirirken adam kaçtı veya döndü sizi vurdu. Bu yüzden altmış mermi, yani ne kadar yüksek merminiz olursa olsun o kadar e, savaşları kazanma oranınız artar. O yüzden her zaman altmış round kullanıyoruz. Bunun altında e, silahın mermi tipin, tipini değiştiren şarjörler de olabiliyor. Bu artık size kalmış. Buraları çok anlatmıyorum. Girmeyeceğim o konulara. Ee, burada yine en kullanılan iki tane olay var arkadaşlar. Birincisi Step Grip Tape. Niye? Çünkü aim down sight speed ve sprint to fire speed. Yani yürürken ateş etme hızınız, daha doğrusu koşarken ateş etme hızınız, sprint çünkü koşarken ateş etme hızı veriyor ve e, aim alma hızınızı, yani adamı gördünüz, hemen aim almak istiyorsunuz. Bazı silahlar özellikle L M G'lerde aim alana kadar zaten adam ya kaçar ya da sizi vurur arkadaşlar. Çok hızlı aim alıp adamı direkt nişanı koyup vurmak istiyorsanız artı aim down sight speed'e özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında aiming stability, aim walking stiffness. Aiming stability de işte dediğimiz gibi aim'i koyduğunuzda, ateş etmeye başladığınızda aim'iniz sarsılmıyor. Sağa sola aşağı yukarı kaymaması için aiming stability'ye dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında ben oyunda çok hızlı koşacağım, sağa sola uçacağım, işte adamlara yaklaşacağım, adamların sağından gireceğim, solundan çıkacağım, arkalayacağım modundaysanız arkadaşlar stokta en önemli olay no stock. Bakın mobility'yi coşturuyor. Şu anki mobility statına dikkat edin. Kırmızı değil mi? Ne kadar aşağıda. No, no stock'a geçtiğimizde mobility ne kadar yükseldi. Ne veriyor? Movement speed, aim down sight speed. Hem hızlı koşuyorum hem aim hızlı alıyorum. Tabii bunun karşılığında benden götürdüğü şeyler, yani götürdükleri de önemli. O yüzden oyunda birazcık aim'inizin çok iyi mouse'a veya işte controller oynuyorsanız artık Controller'a zaten aim assist olduğu için genelde tüm PlayStation oyuncuları hiç dikkat etmiyor onlara. Ama eğer mouse'la oynuyorsanız arkadaşlar, aim assist'iniz yoksa aiming stability ve recoil control. Bu sizin bileğinize kalmış bir olay artık. Çok iyi aim alabiliyor olmanız lazım ki oyunun verdiği aiming stability ve recoil ile ihtiyacınız olmasın. O, o yüzden movement speed'imi alırım, aim down speed'imi alırım, koşarım, adama hemen aim'i koyarım, tak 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 vururum headshot'ı, yer değiştiririm, üç kişiyi tek başıma götürürüm diyorsanız movement speed ve aim down sight speed'e odaklanacaksınız. Yok benim aim'im kötü diyorsanız arkadaşlar buradan geleceksin. M on altı stock neydi veriyor? Aiming stability. Aim'ini açıyorsun baba, taramaya başlıyorsun, bir daha elini hiç hareket ettirmiyorsun. Zaten çatır çatır adamı vurursun. Çünkü aiming stability'nin maksimize edilmiş durumdadır. Anlaşılmayan bir nokta yoktur umarım burada. Onun dışında optik. O optikler e, birçoğunuzun uza-, uzaktaki hedefleri özellikle e, kolayca hedef alıp vurmak için kullandığımız optiklerimiz. Şimdi burada termal optikler var. Termal optikler oyun başı çok e, modaydı. Çünkü hile gibi bir şeydi. Yani haritada adamı göremiyordunuz, seçemiyordunuz. Optik direkt adamı gösteriyordu. E, bunun counter'ı ne? E, Blood, e, neydi? Cold Blood perki. Cold Blood perki varsa adamda herifi hiçbir şekilde göremezsiniz. Yani çok böyle siyah görünür yine. Kaçırırsınız filan fistan. Zaten gerek yok. Mobility düşürür, kontrol düşürür. E, ateş edersiniz, çok fazla mermi seker. İşte aim'iniz sağa sola kayar, vuramazsınız. Burada yine en çok dikkat edilmesi gereken olay eğer, yani benim tavsiyem optiksiz taramalı kullanıyorsanız optiksiz kullanın. Son zamanlarda işte en çok moda olan zaten ne var? V L K üç işte. Ee, şu aralar en çok moda olan optik bu. V L K üç M, M üç X yakınlaştırıyor. Hem o kadar güzel dizayn edilmiş ki ateş ettiğinizde neredeyse aim'iniz hiç sarsılmadan adama takır takır vurabiliyorsunuz. Bunun dışında çünkü bakın V L K ne veriyor? Accuracy ne kadar arttırıyor? Yani aim aldığınızda accuracy neredeyse fullenecek. Yani anlaşıl-, anlaşılıyor mu? Anlaşılıyor bence. Onun dışında ben, ben V L K kullanmam. Ben işte mobility'ciyim. Hızlı koşarım. Adamlara yaklaşırım. Sağa soldan vururum. İşte adamı gördüğümde çok hızlı aim açar vururum. Ben böyle oyuncuyum diyorsanız, hızlı oynamayı seviyorsanız her zaman e, mini optikler kullanın. Mini refleks. Direkt böyle red dot'ı koyun. Red dot'la çatır çatır tarayın. Zaten oyun çok kolay dizayn edildiği için, yani hedef vurma konusunda kolay dizayn edildiği için çatır çatır vurursun. Ne kadar adamın uzakta olduğunun da bir önemi. Videolarımı izleyen bunları görmüştür. Sniper'la adama bir tane vururum, çıkarırım Grau'yu. Grau'da benim optik de yoktur. Optikle tararım, adam yere düşer. Niye? Neden? Çünkü zaten o merminin gideceği yer belli. Yani adamın neresine hedef aldığının bir önemi yok. Ee, evet, bunu da anlattığımıza göre burada başka anlatacağım bir şey var mı?
Ee, hı, bir de şuna değineyim. Mesela burada ne var? Flip Hybrid dört X. Ne, ne kadar optiğiniz e, zoom, zoom level olarak işte bu dört X yazıyor ya, bu işte sekize çıkar, altıya çıkar filan. O ne kadar yükselirse ve ateş ederseniz aim'iniz arkadaşlar o kadar sarsılır. Sağa sola, aşağı yukarı kayar. Bu yüzden de adamı vurmanız zorlaşır. O yüzden ne kadar bu düşük olursa yakınlaştırma olayı o kadar aim'iniz sarsılmaz. O kadar aiming stability'niz sağlam durur ve ıskalamadan adamı çatır çutur vurursunuz. Mesela bu sniper scope. Bu sniper scope'la bir oyunda taramayı deneyin bakalım ne oluyor. Dağlara taşlara vurursunuz arkadaşlar. Her neyse, geri gelelim. Başka anlatmak istediğim bir şey, buradan değinmek istediğim var mı? Laser'da Ha, taramalı silahlarda laser bir milimetre vardır, beş milimetre vardır. Bunlar her türlü görünür. Bunları takarsanız her türlü o bir milimetre görünmüyor. Konusu yok. Enteresan. Değiştirdiler mi bunu? Her neyse. Vay. Bakın mesela bu görünmüyormuş. Ama ne veriyor? Neredeyse hiçbir şey vermiyor. beş milimetre her zaman görünüyor. Tek laser'da arkadaşlar. Normal elinizde silah tutarken e, laser'ınız görünmüyor. Ama eğer aim alırsanız laser'ınız karşı tarafa görünüyor. Ve oyundaki en broken laser'lardan. Çünkü bakın bu ne veriyor? Hip fire. Bu ne veriyor? Hip fire. Speed to fire. Bu ne veriyor? Oo, aim down sight speed, aiming stability, aim walking steadiness. Yani aim down sight speed, aim alma hızınızı arttıran muhteşem bir parça. Tek laser, o yüzden çok fazla kullanılıyor. Bunun dışında her silahı kendinize göre artık ayarlayabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Statlara bakıyorsunuz, oradan artıya eksiye bakıyorsunuz. İşte parçaların verdiği artılardan eksilerden kendinize, kendi oyun tarzınıza, aim e, alma yeteneğinize göre ayarlıyorsunuz. Onun dışında hiç değinmediğim perklere gelelim. Perklerde arkadaşlar işte Sleight of Hand. Bu nedir? Çok çok hızlı mermi değiştirirsiniz eğer çatışma içerisindeyseniz. E, çoğu silahta kullanılmıyor. Bazı çok yavaş mermi değiştiren silahlarda alınabilir. F M G stat olarak damage arttırdığı görülse de Warzone'da insanlara vurduğunuz hasarı arttırmıyor. Fakat şu işe yarıyor. Eğer adam aracın içindeyse araca aşırı derecede yüksek hasar veriyorsunuz. Ve e, duvarları, araçları, bazı duvarları, mesela bazı kulelerdeki duvarları bile taradığınızda F M G takılıysa mermiyi geçirip adama isabet ettirebiliyorsunuz. Bu yüzden F M G kullanma seçeneği de size kalmış artık. Bunun dışında ne var burada? Hiç e, Warzone'da kullanılmayan şeyler. E, Recon bilmiyorum kullanan var mı? E, Presence of Mind. Bu işte sniper kullanırken e, Shift'le e, bastığınızda biliyorsunuz ki nefes tutma hızınız artıyor.
Onun dışında da pek bir şey burada zaten yok. Yani ben gördüğünüz gibi kullanmıyorum bile. Takacaksınız F M G takın, takmayacaksınız da boş verin gitsin. Ee, bakalım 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 bakalım. Hemen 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 hemen. Galiba şunu gösterme. Ha, Focus. Fo-, Focus arkadaşlar Sniper'da bakın bu ne veriyor? Hiçbir şey vermiyor. Fakat Focus ne veriyor? Kontrol ve range arttırıyor. Sniper'da kullanmanız gereken perklerden biri Focus. Eğer insa-, oyunda sniper kullanıyorsunuz ve insanlar, diğer düşmanlar size ateş ediyorsa aim'iniz sağa sola, aşağı yukarı kaymaya başlar. Buna, e, ne deniyordu? Suppression etkisi mi deniyordu? Yani izliyorsanız birçok oyuncuyu şunu görmüşsünüzdür. Eğer sniper'la bakan bir adam varsa birkaç kişi o insana ateş eder. Yani herif adam, e, amaç o adamı vurmak değildir. Sadece adamın aim'ini bozmak için ateş ederler. Diğer takım oyuncuları da koşar herifin üzerine ya, güzel bir açıdan adama yaklaşıp vururlar. E, bu Focus perk'ü bunu arkadaşlar, yani Increased Control of Aim while being shot. Adamlar size ateş ediyorsa aim kontrolünüzü boz-, bozulmamasını sağlar ve bu sayede çok daha rahat sniper'la insanları vurabilirsiniz. Onun dışında tekrar işte recon var. Adamların diyor ki ismini gösteriyor. Warzone'da gösterdiğini ben görmedim. Ee, tekrar burada F M G, Focus. Başka da bir şey yok zaten. Yani çok fazla takılmayın buraya. Evet arkadaşlar, bu da böyle bu, bu tarz bir anlatım oldu. Son olarak şuna değinmek isteyeyim. Benim çevremde çok gördüğüm bir olay. Arkadaşlar oyunda silah çatışma olarak üstünlük ve, e, dezavantajlı olduğunuz konular. Oyunun ilk, e, videonun başında bahsettiğim gibi duruma dönecek olursak Grau var bende. Grau ile adamdan yakın mesafeden çatışıyorsam ve adamın elinde M P yedi varsa sizce kim kazanır? Ben adama headshot vurabilirsem ben kazanırım. Çünkü Grau'nun damage'i yüksek. Ama çok yavaş ateş ettiği için M P yediye göre M P yedi bana çatır çatır gövdeme headshot bile atmasına gerek yok. Gövdeme sadece on tane mermiyi bir anda bir saniyede soktuğu için adam beni öldürür. Ben de derim ki ben adamı vuruyordum. Oo ne oldu böyle şimdi. O yüzden genellikle son meta olan zaten sniper kullanmıyorsanız, yakın dövüşleri seviyorsanız, insanlarla sürekli koşup bounty alıp insan avlıyorsanız, pusmuyorsanız yani kullanmanız gereken olaylardan biri arkadaşlar. Adamlar evin içinde pusuyor. Evin içine dalacaksın. Neyle dalacaksın? Grau'la dalma. M P, M P varsa dal. Yani S M G kullanıyorsan saldır. Anlatabiliyor muyum? Veya işte dışarıdan R P G, bomba, herhangi bir şey sokabiliyorsan.
Hemen hemen bakalım şunu şeye. Ve ne yapmışım ben buraya? Monolithic Suppressor, SWAT, Tek Laser, Ranger ve altmışlık mermi koymuşum yine gördüğünüz gibi. Ee, Optiğim yok, Stock'um yok, Reagrip yok, Perk'üm yok. Peki e, nasıl vuruyorum adamları bu silahla? Çatır çutur vuruyorum. Yakın mesafede bu silahla adama öyle güzel vuruyorum ki adamın aklı şaşıyor, hayatı kayıyor diyebiliriz yani. Ee, bir de şöyle son zamanlarda duydum aldığım bir şey var. M P beş M P yediyi yener. E, bakalım. M P yedi, M P beş. Hmm, M P beş neden yeniyor? Fire rate'i birazcık düşük ama damage'i biraz yüksek. O yüzden eğer ben adama on mermi at-, atana kadar herif bana sekiz mermi vurursa beni öldürür gibi bir matematiksel hesap ortaya çıkıyor. Bu da tabii sizin tekrar oyun tarzınıza kalıyor. Ben M P yedici olduğum için M P yedi tavsiye ediyorum. Çünkü benim ayar, ayarıma göre de gördüğünüz gibi yani ne, ne çok uzak mesafe, yani orta ve yakın için aslında benim M P yedi'm gayet de orta mesafeden de çok iyi vuruyor arkadaşlar. Fakat en yakından direkt bunu aldığım anda çatır çutur vururum. Başka bir taktik ne verebilirim? Mesela L M G kullanıyorsun. L M G kullanıyorsun. L M G bu primary weapon'da hemen şöyle, şöyle bir şey yapalım. Ee, bu ha-, Havok'a gelelim. L-, L M G kullanıyorsun. L M G'nin işte mobility'ler eşek gibi düşük olduğu için karakteriniz çok yavaş koşar. Çok yavaş ko-, koştuğu için de işte oradan oraya gitmeniz veya adamlardan kaçmanız, adamlara yaklaşmanız, gazdan kaçmanız bile, gazdan koşarak kaçmanız bile elinizde bu silah varsa kaçamazsınız. Karakteriniz çok yavaş koşar, gazı gaz içinde kalırsınız. O yüzden ikinci silah olarak ne yaparsınız buraya biliyor musun? Şimdi ben zaten amacım benim ne? L M G ile adamlara vurmak. O ama hızlı hareket etmek istediğim için de ikinci tarafa ne alabilirim? Hemen bir buraya M P beş çekerim. M P beşimi çektiğim zaman gazdan kaçmak için elime M P beşi aldığımda çok hızlı bir şekilde kaçarım, uçarım, giderim. Anlatabildim mi bunu? Bence anlatabildim. Hemen şuradan da şöyle şey yaparım hatta bakın ne yaparım? Mo-, mobility arttıran şeyler. Uf, mobility'ye bak. Mobility coştu. Mobility'ye ne oldu böyle? Uuu, hemen yap, hemen yaptım. Bam. Bunu, bunu geç. Barrel. Mo-, mobility neler veriyor? Bak bak F S S mini. Bak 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 neler var neler. Neler var neler burada. Üf üf üf. Bir de bunu taktım. Ee, buraya da ne takalım, ne takalım, ne takalım, ne takalım. Monolitik takalım, range'imiz artsın ama şeyi düşürüyor. Mobility'yi düşürüyor. Ben çok hızlı koşmak istediğim için lightweight taktım mesela. Ne oldu şimdi? Uçuyor muyuz? Bence uçuyoruz. Çok oynamadığım için, e, tek laser'ım kapalı. Maalesef. O yüzden şuradan bakalım. Mobility veren ne var? Oo, mis gibi. Bam. Koydum.
Burada neler varmış? Oturup kırk beşlik varmış. kırk beşliği takarsam takalım. Olmazsa olmaz. Oldu da bitti maşallah. Hadi bakalım inşallah. Burada ne var varmış? E, mobility arttıran bir şeyimiz var mı? Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok neredeyse. O yüzden geç. Bak bitti bitti. Mobility'ye bak. Neredeyse maksimum. Oyunda ee, bir aracım varmış gibi hızlı koşarım ben bu silahla. Çok hızlı koşarım. Oradan oraya o kadar hızlı giderim ki kimse beni tutamaz. Sizler tutarsınız. Evet arkadaşlar, umarım anlatıcı, öğretici bir şeyler katabilen bir video olmuştur. Ben arkadaşlarıma bir şey katacağına inanıyorum. Beni seven, takip eden, oyunda pek... Ee, daha doğrusu şöyle diyeyim. Oyuna yeni başlayan ama ustalaşamamış insanlar için, oyuncular için bence öğretici bir video oldu. Kendi tarzınıza, kendi özelliklerinize göre silahlarınızı ayarlayın. Warzone'da bol bol frekli kalın ya. Frek. Adamları vurun abi, ölmeyin. Bol bol kazançlı oyunlar oynayın, eğlenin. E, pusmayın. Pusmayın. Kendinize şöyle güzel bir loadout ayarlayın. Gidin insanları çatır çutur vurun. Bol bol kill alın. yirmi otuz kill'li oyunlar sizin olsun arkadaşlar. Hiç böyle pustum, bir kill'li oyun kazandım. Ya bunlar boş işler. Oyun kazandığından oldu, madalya mı verdiler sana? Turnuvalar bile arkadaşlar biliyorsunuz ki takip ediyorsanız oyunda ne kadar çok kill alırsan, ne kadar çok adam öldürürsen o öyle bir puan e, puanlama sistemiyle artık turnuvalar düzenleniyor Warzone'da. O yüzden ne kadar çok insan vurursanız o kadar çok eğlenirsiniz. Bu yüzden de silahlarınızı çok iyi bilmeniz ve ona göre ayar yapmanız gerekiyor. İzleyen herkese teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. D four K Twelve burada kaçar arkadaşlar.